Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Üzgün üzgün kanala bir soru atmak istedim. E, Trabzonspor'umuz yenildiği için üzgünüm ama çok da takmamak lazım. Çünkü illaki yenilecektik. Yani namağlup şampiyon olamazdık. Şimdi sorumuz da orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan taktikli bir soru. Taktikli çözeceğiz arkadaşlar. Sorumuzda bize demiş ki k eşit değildir sıfır olmak üzere fx eşittir iki m eksi üç n bölü k çarpı x kare artı n eksi m çarpı x artı p ikinci dereceden f fonksiyonu x ekseninde k birim ötelendiğinde oluşan ikinci dereceden denklemin kökler çarpımı değişmiyor ise n bölü m oranı kaçtır? Bakın bizim elimizde ikinci dereceden bir fonksiyon var ve ötelendiğinde kökler çarpımı değişmiyor ise bizim taktiğimiz şu arkadaşlar. Bu öteleyeceğimiz k'yı şuradan bulacağız. Kökler toplamını eksiyle çarpacağız. Hemen bir tane sayısal örnek vereyim arkadaşlar. Mesela bizim köklerimiz eksi dört ve bir olsa kökler çarpımımız eksi dörttür. Dediğim gibi kökler toplamını eksiyle çarparsak k'yı bulmuş oluruz. Bakın kökler toplamına bakarsak eksi dört ile biri toplarsak eksi üç. Ben bunu eksiyle çarparsam üç gelir. O zaman ben üç birim öteleyecekmişim. Değil mi? Eksi dördü üç birim ötelersem eksi bir. biri üç birim ötelersem dört. Bakın yine çarptığım zaman eksi dört olarak geliyor. Şimdi başka bir örnek vereyim isterseniz arkadaşlar, aklımıza yatmadıysa. Mesela bir dakika. Bizim köklerimiz eksi üç ve bir olsun arkadaşlar. Kökler çarpımımız eksi üç. Şimdi biz ne kadar öteleyecekmişiz? Kökler toplamını eksiyle çarptığımız kadar öteleyecekmişiz. Eksi üçe biri toplarsak eksi iki, eksi iki eksiyle çarparsak iki birim ötelersek. Mesela eksi üçü iki birim ötelersek eksi bir, biri iki birim ötelersek üç. Bakın yine çarptığımız zaman eksi üç olarak geliyor. Demek ki neymiş? İkinci dereceden bir ifadede herhangi bir öteleme sonucu kökler çarpımı değişmiyor ise bu öteleme aslında kökler toplamının eksiyle çarpılmış halidir. Biz bunu tabii şöyle de yapabilirdik, deneyebilirdik. Denemekten kastım arkadaşlar deneyerek görebilirdik. Kökleri eksi dört ve bir alırdık. Mesela k birim ötelediğimizde derdik ki eksi dört artı k bir kökümüz olurdu. K birim öteledik ya bir artı k da diğer kökümüz olurdu. Çarptığımız zaman kökler çarpımı değişmiyorsa mesela eksi dört derdik. Buradan k'yı gerçekten de üç bulurduk. Ama biz dedik ki kökler toplamını eksiyle çarparsak zaten k'yı üç, üç olarak buluruz. Bakın bu şekilde deneyerek de görebilirdik. Burada zaten soruda bakın kökler verilmemiş. Biz bildiğimiz için kolayca soruyu yapabileceğiz. Diyeceğiz ki buradaki k, ötelemedeki k aslında kökler toplamının eksiyle çarpılmış halidir. E kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Ben bunu eksiyle çarparsam b bölü a olarak gelir. Yani buradaki k arkadaşlar x'in katsayısı bölü x karenin katsayısıymış arkadaşlar, değil mi? N eksi m bölü iki m eksi üç n bölü k'ymış. O zaman biz bunu toparlarsak k eşittir deriz. K çarpı n eksi m bölü iki m eksi üç n dedim.
Bakın buradaki K'lar sadeleşti. iki M eksi üç N eşittir N eksi M geldi. Buradan da şunu söylemiş olduk. üç M eşittir dört N, N bölü M eşittir üç bölü dört. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Umarım taktik anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şampiyon Trabzonspor.